Evet, günaydın. Bugün kalktık. Kosova'ya doğru gidiyoruz. Böyle günübirlik bir Kosova yapıp geleceğiz. Ama bizim şöyle bir tereddütümüz vardı. Aracı alırken ekstra sizden sigorta parası alıyorlar işte. Makedonya dışına çıkacağım mı falan diye soruyorlar. Evet, çıkacağım dersen ekstra bir 90 euro para alıyorlar. Ondan sonra ben yok çıkmayacağız dedim. Şimdi bir denemek amaçlı geldik. Ya geçemeyecektik ya kalacaktık. Şansımıza demek ki geçebiliyormuşuz. Sizin de aklınızda bulunsun yani, araba kiralarsanız hiçbir şekilde oraya buraya gideceğim deyip ekstra 90 euro vermenize hiç gerek yok. Arabaların zaten kendiliğinden sigortaları var içlerinde. Bunlar ekstra milletten para almak için bir kira parası da öyle çıkartıyorlar işte. Ben yok dedim. Şimdi de şansımı denedim. Bakayım geçebilecek miyim, geçemeyecek miyim diye. Gayet de geçtik. Hiçbir şey de sormadılar. Şak şak hemen günübirlik gidiyoruz. Gezeceğiz, geleceğiz. Bakalım gezilecek nereler varmış. Tekrardan açıp gösteririm. Evet, şimdi Kosova yollarına girdik. Şöyle. Bu yol yaklaşık bir 60 kilometredir böyle dümdüz otoban halinde gidiyor. Normalde paralıydı ama paralılığı kaldırmışlar galiba. Şimdi işte bu yol üzerinden gidiyoruz. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi eskiden şeyden çıkarken neydi o? Makedonya'dan çıkarken bir Makedonya polisi damga vuruyordu. Çıkıyordun sonra Kosova polisi vuruyordu. Şimdi bir tanesini kaldırmışlar. Giderken Kosova'ya direkt, yani Makedonya'dan çıktığında Makedonya polisi hiç sana şey yapmıyor. Yok o ortada. Onu kaldırmışlar direkt. Kosova polisi vuruyor damgayı, yolluyor. Dönüşte de Kosova ile Makedonya olması gerekiyor ya. Oraya da şeyi koymuşlar. Söyleyin şunu. Makedonya polisini koymuşlar. Direkt onları damga vuruyor. Yani iki tane yerden geçip geçip durmuyorsun sürekli. Güzel olmuş yani, tek bir seferde gidiyoruz. Şu an bu yol ücretli mi değil mi bilmiyorum. Daha önce ücretliydi. Otobandayız yani, bayağı böyle bir 65 kilometresini falan burada gitmiş olacağız toplam. Şimdi bakalım gidelim oraya doğru. Tam çıkışa doğru, Priştine'ye doğru. Orada ödeme yapacak mıyız? Çünkü bir gerilerde ödeme noktaları falan filan yazıyordu ama üstüne çarpı atmışlar. Artık ücretsiz mi oldu, ne oldu? Hiçbir bilgimiz yok. Ücretliyse zaten çok bir ücreti yok. 1 euro mu 2 euro mu öyle bir şey ama uzun yol geldik gerçi. Kaç para hiç hatırlamıyorum. Belki yükselmiş de olabilir. Bir bakalım oraya gidince. Evet, şimdi Arabayı park ettik. Burada araba park etme yeri çok dert ya. Tam böyle Priştina'nın göbeğine geldik. Yemek falan bir şeyler yiyeceğiz. Bu kadar yol geldik. Bakın 65-70 kilometre yol geldik. Otobandan eskiden paralıydı. Şimdi değil. Kaldırmışlar yani. Bilemedim, çözemedim. Şimdi internetimiz de yok ya. İnternet normalde bağlanıyordu, otomatik bağlanmıyor. Çözemedik. Bakın bir interneti çözmemiz lazım. Birkaç bir yere gitmek için. Şimdi kahvaltılık yer bakacağız. Bir karnımızı doyuralım, çok açız. Evet, şöyle bir börekçiye geldik. Bu böreğin porsiyonu 1.40. Ayran da kaç? 40. Yani TL'ye vurduğun zaman, gerçi vurma. Yine ucuz. Her türlü ucuz yani. Bak, Destan diye bir börekçi tam böyle merkezde bir yerde. Bunları yiyip oradan da ufak ufak gezmeye başlarız. Şimdi börekçiden çıktık. Börekçi 3.60 euro ödedik. 2 börek, 2 ayran, 3.60. Yani birim olarak bedava da TL olarak da yine bedavaya geliyor yani. Çok güzel. Şöyle meydandayız. Saat daha erken. Burada bir iki kilise var. Oraları falan böyle bir gezelim komple. Evet, şimdi buranın böyle büyük bir kilisesi var. Oraya geldik. Şimdi çocuğu da alayım. Oraya doğru çıkalım. Şu an geldik. Kilisenin içinde düğün var. Şöyle göstereyim. Bir kilisede düğüne denk gelmemiştim. Ona denk geldim. Kilisede de düğünü görmüş olduk. İçerisini göstereyim. Şşş. Herkes kalktı ayağa. Şöyle bir şey var. Herkes para atıyor içine. Şimdi çocuk topladı onları, götürüyor. Herkes böyle kağıt para. Birkaç bir şey attılar. Şimdi şarkı söylüyorlar. Herkes kollarını açtı, amin diyor. Ayağa kalktılar. Ellere bakın. Herkes amin diyor. Beraber amin dediler. Biz de şu an izliyoruz. Bütün herkes takı sırası gibi sıraya girdi. Ne yapacaklar hiç bilmiyorum. Kenardan çekeceğim. Dayılar bana bakıyordu. Olayı çözemedim. Değişik bir olay var. Şimdi onu görmeye gidiyorum. Girdim aralarına. Kovmazlarsa olayı çözmem lazım. Herkes çok sessiz. Burada orkestra falan var. Şöyle sıradalar. Hoca herkese bir şey veriyor bak.
Orada orkestra falan var. Ben çıktım. Burası çok enteresan bir şey ya. Çözemedik daha. Bu kilisenin burada şu anda şurada yanında şey var bakın tepe. Oraya asansörle çıkılıyordu. Bir euro muydu bir şeydi ama bugün de pazar. İçeride de ayin var. Bakalım bakalım buranın içine girebilecek miyiz? Burada bulabilirsem bir de alışveriş merkezi bulacağım büyük. Gidip oradan şey alacağım. Kamera alacağım. Türkiye'de 45 bin lira. Burada 25 lira bandına falan geliyor. Gidip şansımı deneyeceğim de şuraya bir bakayım açık mı? Asansör çalışıyor. Kilitli. Çıkardık ama kilitli. Bakalım başka yerlere gidelim de. Kosova'da çok gezilecek bir yer yok ya. Böyle günlük takılacağız artık. Buranın tarihi yapılarından biri de şöyle dış demirle kaplanmış kubbeli yerde olan görsel. Kütüphane galiba burası. Kütüphane mi üniversite mi tam emin değilim. Burada yani Kosova'da hiçbir yer yok Priştine'de gösterilecek. Vallahi gidiyoruz da. Bir de şunu yan taraftan göstereyim size. Evet o meşhur görsel. Şu yandan da görün gösterisi. Şurada mesela bakın çanak antenleri şey yapmışlar. Antenlerden böyle kule gibi bir şey yapmışlar. Şu kilise ben bildim bileli tadilat yapılıyor. Şimdi vallahi burada gezecek bir yer yok. Bu kadar. Kosova, Priştine çok küçük. Prizren'de da çok küçük ama çok orada tepe mepe böyle kaleye maleye çıkıyorsun. Burada o kadar seçeneğimiz yok. Şimdi buradan gidip bir alışveriş merkezine gidelim. Bakalım kamera mamera bulursak kamera mamera alalım. Yani bir gelelim dedik bir günü birlikte. Zaman geçer dedik. Ama çok da umduğumuzu bulamadık. Şu an burada fullamadı var. Oraya geldik. Her şey 2,5 euro bakın. Her şey 2,5 euro. Her şey. Erkek ürünler 2,5 euro. Şaka gibi ya. Bir de ürünlerin hepsi Türkiye'den geliyor. Yani Türkiye'de bu fiyatı satsanız abi. Bak 2,5 euro. Enteresan. Böyle kolyeler var. Bakın kolyesi tişörtü. 9 euro. Vallahi bize Türkiye'de saplıyorlar 7 euro. Türkiye'de çok pahalı. Burada gayet düz bir de yani Türkiye'den gelen ürünler. O biraz saçma geldi bana. 2,5 euro. En babası 10 euro bakın. 10 euro üstünde hiçbir şey görmedim daha. Şunu tişörtler 5 euro. Çok bedava. Bakalım güzel bir şeyler bulursam alırım. Tam şu Kosova'nın meydanında full moda var. Bakın. Ebru'ya 5 parça elbise aldık. Toplam 5 parça. Hadi bakın göstereceğim. Bir saniye.
5 tane ya. Tişört, mişört. Ya dolu işte yani şunun içinde. Bakın dolu. İçini de göstereceğim şimdi size. Şu kadar dolu 5 parça ürün var içinde. Hatta ürünlerin fişini göstereyim ki öyle görün. Bunların bir tanesi alt üst. Bakın. 1, 2, 3, 4. Bir tanesi alt üst. Toplam verdiğimiz para 9.96. Şaka gibi ya. 400 lira para verdim. Toplam biri alt üst olmak kaydıyla 5 parça ürüne 400-450 lira para verdik. Eğer bu ürünlerin aynısı Türkiye'de tanesi 600-700 lira. Bir de bunlar Türkiye'den gidiyor. Türkiye'den giden ürünler burada nasıl bu kadar ucuz olabiliyor? Bilemedik. Neyse şimdi teknoloji mağazasına gidiyoruz. Hepsinde TR var zaten tamamında.
Ama ben birkaç tanesinde
Ben baktım. Tamamında TR etiketi var. Bakalım şimdi teknoloji mağazalarına bakalım. Buralar var ya yanıyor yanıyor. İki tane su aldık. Suyun tanesi 25 cent. Marketten aldık. Şimdi gidiyoruz işte alırım konuşamıyorum bak o derece sıcak. Alışveriş merkezine biraz teknoloji ürünlere bakalım. Bir de market fiyatlarına bakalım. Buranın lüks alışveriş merkezi var. Aldi Mall diye. Alışveriş şeyi. Şimdi şuralarda teknoloji ürünlere bakacağım. Eğer güzel uygun bulursam. Bir kamera var aklımdaki kamera. Bulursam onu alacağım. Şimdi burası kocaman bir mağaza. Şurası böyle yemek mağazası. Paşa döner falan var. Türk çok. Şu özel. Türkiye'deki gibi tavukçular. Bir tane elektronik mağazası bulamadık. Bir tane bulduk da orada kamera yoktu. Telefon vardı birkaç tane. Belki bir alt katlarda vardır. Şimdi bir alt katlara gidip bakalım. Burada bir mekana girdik. Bildiğim böyle ne ararsanız var. Ama fiyatlarda öyle aşırı bir ucuzluk yok ya. Bildiğim gibi ama yığınla şeyler var ama fiyatlar ortalamanın biraz üstünde gibi ben. Burada Dyson gibi böyle aletler var. Onlara benziyor. 65 euro. 67 euro. Bunlar ucuz. Airfryer'ler var. O da 67 euro. Bakın. Vallahi değişik bir fiyat. Hamur açma makinesi var. 139 euro. Tost makineleri 16 euro. Bakın. 8 euro tost makinesi. Tabii onlar ucuz. Şöyle bir tane teknoloji mağazasına geldik. Kulaklıklar 49 euro. Sony'nin 59 euro. Şöyle 300 euro değişiyor. PlayStation kolu 79 euro. 79 euro. PlayStation 5 600 euro. 650 euro. 600 euro. 879 PlayStation 5 ama bu.
Türkiye'de ne kadar bilmiyorum ama uygun gibi. Ucuz yani burada Türkiye'ye göre. Biraz pahalı. 50 euro, 25 euro. Bunların fiyatları şeyle neredeyse aynı. Kolla. Dyson'a bakalım ama Dyson buldum. 900 euro, 900 euro, 950 euro Dyson'lar. Şimdi teknoloji bakıyoruz. Bulabilirsek kamerayı bulamıyorum hiçbir yerde. iPhone 15 829, 16e 770, 900 euro 16, 16 Plus 1100, 16 Pro Max 1430. Fiyatlar bu şekil. Burada da AirPod'lar var. Fiyatlar yazıyor zaten 1000 euro, 1400 euro. Bunların bak bunlardan işte MacBook Air'lar 1000 euro, 1400 euro. Şimdi Samsung telefonları göstereceğim. Samsung S24. Bakalım fiyatlar 700 euro. Şu S25 yok. Demedim ki burada bir fiyat var ama bu onun fiyatı mı? S25 Plus 1000 euro. Bu 700 euro. Aynen doğru, 700 euro. Çok ucuz. Niye bu kadar ucuz? S25 Ultra. En fullü 1500 euro. 1300 euro, 1000 euro gidiyor. Bunlar ağlar var. Bunlar 300 euro. Şimdi Apple'ın kulaklıkları 670, 680, 500 diye gidiyor. Şurada mikrofonlar falan var. İlgisini çekenler için. Mikrofon 1200 şey, şu mikrofon 30 euro. Vallahi GoPro yok ya. Osmo Pocket'lar var böyle. Türkiye'de 45-50 bin lira da burada 700 euro falan da bulamıyorum, yok hiçbir yerde. Bulamadık ya. Bu markette yok yani. Hiçbir şekilde bulamadık. Her yerde gezdim. Çok büyük bir de. Vallahi yoruldum ya. Evet, birkaç saatlik Kosova'ya geldik. Makedonya'dan, Üsküp'ten kalktık. Buralara geldik. Gezecek yer pek yoktu. Teknoloji mağazası aradık. Oraya da çok bulamadık. Şimdi birkaç bir şey aldık marketten. Onları yiyoruz. Öyle gezmiş olduk yani. Buraya da gelirseniz aklınızda bulunsun işte. Öyle gelirsiniz. Bir saat, 1,5 saat gezersiniz. Alacağınızı alırsınız. Dönersiniz. Kıyafet çok ucuz diyorlardı.
600 metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Biz bulamadık.
Teknoloji ürünlere baktık. Aradığım bir kamera vardı, bulamadım onu. Ama işte birkaç kıyafet aldık. Kıyafet vardı. Fulla Molo'da aldık ondan. Fulla Moda diye bir yerde aldık. Başka bir yerde bulamadık öyle. Bir yer biz bir tık lüks bir yerine gittik o yüzden. Ayakkabılar falan hep Türkiye ile aynı fiyattı.
Sağdaki çıkışa gidin.
Bu şekilde bulamadık. Ama ne oldu? Market gezdik biraz. Market ucuz. Marketten alacaklarımızı aldık. Şimdi işte o girdik o Kosova'nın şeyin otobanına. Yani bu otoban da normalde ücretliydi, bedavaya çevirmişler. Bakalım yolda şeyin orada bir daha açarım. Makedonya'ya girerken bakalım bir sıkıntı, bir problem yaşayacağız mı? Yaşamazsak çekerim. Sonra da zaten bu Kosova şeyi biter. Yani aklınıza bulunsun, ben normalde de çok geldiğimde en fazla 2 günden fazla hiç kaldığımı hatırlamıyorum. Şimdi yarım gün geldik. Yarım gün bile sıkıldık yani, yapacak hiçbir şey yok. Bakın yolda şu şekilde 65-70 kilometre boyunca bu yoldan gideceğiz. Bu yol komple ücretsiz. Bakalım sınır kapısında tekrardan açarım.
Çatalın solundan devam edin.
Evet, sınıra geldik. Eskiden burası şeydi, Kosova tarafının çıkışıydı. İşte burayı iptal etmişler. Burası artık yok. Kosova'ya buradan girip çıkıyordun. Şimdi direkt Makedonya polisiyle şey yapacağız. Hemen ileride. Araları çok uzak değil. Bir 10, ne 10'u? 10 dakika diyecektim de değil. 10 saniye. Hemen şu karşısı. Bakalım burada çıkacak mıyız? Makedonya'ya giriş yapacağız. Arabalar şöyle kuyruk görüyorsunuz. En az kuyruk neredeyse oraya girelim. Şuraya girdik. Ortaya attık kendimizi. Şimdi burada kuyruk bekliyoruz. Bakalım Makedonya'da sıkıntı yaratacaklar mı? Ama zannetmiyorum. Direkt lap diye gireceğiz büyük ihtimal. Evet, sorunsuz bir şekilde şeyden geçtik. Makedonya'ya girdik yani şu an. Hiçbir şeye takılmadık. Yani günübirlik seyahatimiz böyleydi. Onun içindeki şeyi dökebilir.
Her şey kalmadı hayatım.
Varsa. Yani böyle de gittik geldik. Bir 4 saat, 4 saat, 5 saat orada takıldık yani toplam gidiş gelmemiz. Bu kadar da aklınıza bulunsun. Teknoloji ürünü güzel bir mağaza bulursanız direkt adrese gidin. Biz bulamadık. Arayacak da vaktim kalmadı. Çok yoruldum. O yüzden dönüyorum artık eve. Biraz dinlenirim. Akşam da yemek yeme sefalarına devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.